Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci sınıf matematik dersi cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın, başlıyoruz. İçerisinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler diyoruz. Burada bilinmeyenden kastettiğimiz şey ilkokuldan beri gördüğümüz, aslında adını cebir demediğimiz fakat cebir olan bilinmeyen bir sayı. Daha önceden kutucuk diyorduk, üçgen diyorduk, yuvarlak diyorduk. Fakat yedinci sınıfa geldiğimizde artık bunların yerine x diyeceğiz, y diyeceğiz, a, b gibi farklı ifadeler kullanacağız. Bakalım örneğimize. iki x eksi üç x, yedi x artı beş, üç y eksi bir, dört a eksi yüz bir gibi ifadeler cebirsel ifadelerdir. Bunun yanında kesirleri de kullanabiliyoruz. X bölü üç kuvvetleri de kullanabiliyoruz. X'in üçüncü kuvveti ya da x'in kübü, x kare gibi ifadeler de cebirsel ifade oluyor. Bir cebirsel ifadede artı ve eksi sembolleri ile ayrılan her bir ifadeye terim diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey bunların artı ve eksi olması. Bunlar toplama ya da çıkarma gibi düşünmüyoruz. Artı ve eksi gibi düşünüyoruz. Aslında cebirsel ifadelerle her cebirsel ifade toplanıyormuş gibi düşünülür. Bunu az sonra ilerleyen zamanda öğreneceğiz. Örneğimize bakalım. Şu ifademiz iki x artı üç y artı iki ifadesi kaç tane terim içerir? Bulalım. iki x artı üç y ve artı iki. Tam olarak üç terim var. Dikkat edin, birinci sayının başında görünmeyen artı var. Fakat bu artı olduğu için yazılmıyor. Bunu artı olarak yazabilirsiniz. Artı üç y ikinci terimim, artı iki de son terimim, üçüncü terimim. Yine burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Artı iki sayısında değişken yok. Değişkenin olmaması bunun terim olmadığını göstermiyor. Bu bir terimdir. Fakat biz buna özel olarak sabit terim diyoruz. Değişkeni olmadığı için. İkinci cebirsel ifademize bakalım. yedi x eksi üç y eksi dokuz. Birinci terimim yedi x, ikinci terimim eksi üç y, üçüncü terimim de eksi dokuzdur. İlerleyen zamanlarda bu eksi ve artılar çok önemli olacak. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü cebirsel ifademize bakalım. beş x y virgül. Yani bizim cebirsel ifademiz bu. beş x y. Burada kaç tane terim var?
Bir tane terim var. Neden bir tane terim var? Çünkü bu terimde eksi ya da artı kullanılmamış. Sadece beş x y var. Bir terim. Son cebirsel ifademize bakalım. dört x y z artı bir. Burada birinci terimim dört x y z, ikinci terimim ise artı bir olacak. Burada iki terim var. Burada bir terim var. Burada üç terim var. Bu da üç terimli bir cebirsel ifadedir. Cebirsel ifadelerde kullanılan ve sayıları ifade eden harflere veya şekillere, sembollere değişken denir. Az önce de söylemiştim. X, X, Y, Z, A, B, C, kutucuk, üçgen, yuvarlak gibi ifadelere değişken diyoruz. Bakalım örneğimize. yedi x cebirsel ifadesinde değişkenimiz x'tir. üç x y cebirsel ifadesinde değişkenimiz hem x'tir hem y'dir. İki tane değişkenimiz var. X ve y. sekiz x y z cebirsel ifadesinde ise üç tane değişkenimiz var. Nedir bunlar? X, Y ve Z'dir. üç ve daha fazla da olabilir ama yedinci sınıfta en fazla üç tane olacak. Daha fazlası olursa da kafanızı karıştırmayın. beş T cebirsel ifadesinin değişkeni T'dir. üç çarpı üçgen. Evet, burada değişkenimiz üçgen. Burada bakın nokta konulmuş. Bu nokta çarpma manasına geliyor. Fakat burada beş T'de, sekiz x y Z'de ve diğerlerinde çarpma konulmuyor. Koymak zorunda değiliz bu noktayı. Koymadan da olabilir. Fakat burada harf yerine sembol kullanıldığı için çarpma işlemi konulmuş. üç tane üçgen demek bu. Burada değişkenimiz üçgen. Burada değişkenimiz yuvarlak. Burada da değişkenimiz kutucuk, kare diyebilirsiniz. Şimdi buradaki cebirsel ifademize bakalım. Burası çok önemli. Dikkat etmek gerekiyor ve karışıyor. Şimdi iki x karedeki değişkenimiz nedir? Kuvveti kare olmasına rağmen değişkenimiz burada yine x'tir. Kuvvetin değişmesi değişkeni değiştirmiyor. Burada x'in kuvveti birdir, görünmeyen bir vardır. Burası da x'tir. Bu x ile bu x aynı x'tir. Y'miz var burada. İkinci değişkenimiz geldi. Burada da değişkenimiz yok. O zaman bu cebirsel ifadenin değişkenleri x ve y'dir diyoruz. Son ifadeye geldik. Bu cebirsel ifademizde yine sadece bir değişkenimiz var. O da x'tir. Bakın üç bölü x, x ve x kare. Değişkenler paydaya yazılabilir. Değişkenler paydaya yazıldığı zaman işler biraz farklılaşıyor.
Fakat değişkenimiz değişmiyor. Buradaki x ile buradaki x aynıdır. Buradaki x de aynı x'tir. Bir cebirsel ifadede değişkeni olmayan terime sabit terim denir. Eğer bir sayının sağında solunda herhangi bir değişken yoksa bu ifadeyi biz sabit terim diyoruz. Bakalım bu ifadeye. iki x artı üç y artı iki. Sabit terimimiz artı ikidir. yedi x eksi üç y eksi dokuz. Buradaki sabit terimimiz eksi dokuzdur. beş x y'de sabit terimimiz var mı? Yok. Burada sabit terim yok diyoruz ya da yok demek sıfır olduğu için sıfırdır da diyebiliriz. dört x y z'ye bakalım. Burada da sabit terimimiz yok. dört x y z artı bire bakalım. Burada x y z'nin katsayısı dört. Sabit terimimiz de artı birdir. Dikkat edin, katsayı dedim. Şimdi bunu öğreneceğiz. Cebirsel ifadelerde terimlerin sayı çarpanına katsayı denir. Herhangi bir değişken herhangi bir sayıyla çarpılıyor. İşte bu katsayıdır. üç x'teki üç katsayıdır. iki x'teki iki x'in katsayısıdır. üç y'deki üç y'nin katsayısıdır. Artı iki de katsayıdır. Sabit terimler katsayıdır. Bunu unutmayınız. Buradaki katsayıları yazalım. Artı iki, artı üç ve artı iki. İlerleyen zamanlarda katsayılar toplamı kaçtır diye soracak bize. O zaman buradaki tüm katsayıları toplamamız gerekiyor. iki tane artı iki var bakın. Bunları tek bir katsayı olarak almıyoruz. Bunların hepsi bir katsayıdır. Artı iki, artı üç, artı iki topladığımızda dört, yedi yapar. Bu ifadenin katsayılar toplamı yedidir. Bu ifademize geçelim. yedi x'te katsayımız artı yedi, eksi üç y'de katsayımız eksi üç, eksi dokuzda katsayımız kendisi eksi dokuzdur. Burada yine unutmuyoruz. Sakın bu üçü alıp artı üç demeyin. Buradaki eksiyi de almamız gerekiyor. Bu ifadenin de katsayılar toplamını bulalım. Eksi üç, eksi dokuz daha eksi on iki yapar. Artı yedi eklersek eksi beş olur. Katsayılar toplamımız. Şimdi bunu işin içine katmayalım. beş x y cebirsel ifadesinin katsayısı beştir. dört x y z artı bir cebirsel ifadesinde x y z'nin katsayısı dörttür. Artı bir de zaten kendisi bir katsayıdır. Bir cebirsel ifadede değişkenleri ve değişkenlerin kuvvetleri aynı olan terimlere, kuvvetleri de aynı olan terimlere benzer terimler denir. Bakalım bu ifademizde benzer terim var mı? Aynı değişkene sahip bir terimimiz var mı? iki x'te değişkenimiz x, artı üç y'de değişkenimiz y, artı ikide değişken yok. Bu bir sabit terim. X ve y var, benzer terimimiz yoktur.
İkinci cebirsel ifadeye bakalım. Burada x artı üç y ve artı beş x terimlerimiz var. üç terimli bir ifade. X'in katsayısı görünmeyen bir, y'nin katsayısı üç, x'in katsayısı beş. Burada hangileri benzer terim bulabilmek için hem kuvvetlerine bakıyoruz hem değişkenlerine. X, x. O zaman bir x ifadesiyle artı beş x ifadesi benzer terimlerdir. Ve benzer terimler toplanır ya da çıkarılabilir. Fakat benzer olmayan terimler toplanamaz. Buradaki bir x ile beş x'i topladığımızda bu ifade altı x artı üç y cebirsel ifadesine dönüşür. Bu cebirsel ifademize bakalım. iki y. Bakıyorum başka y var mı? Evet, burada bir tane daha y var. Başka y var mı? Evet, burada bir tane daha y var. Yani iki y artı y. Şunu şu şekilde yazalım. Ve artı dört y ifadeleri benzer terimlerdir. Peki eksi üç ve eksi beş? Evet, bunların ikisi de sabit terimdir. Eksi üç ve eksi beş benzer terimlerdir. Bunlar toplanabilir ya da çıkarılabilir. Sırada bu ifademiz var. dört x kare eksi üç x artı y eksi bir. X'e bakıyorum. Kuvveti kare. iki yani. X kare. Başka x karemiz var mı? Evet, burada x var ama bu x kare değil. Bu x üzeri birdir. O yüzden bu iki ifade birbirleriyle benzer terimler değildir. Kuvvetlerimizin de aynı olması gerekiyor. Bakın, kuvvetleri de aynı olacak. Değişkenlerin kendisi de. X ise X, Y ise Y, Z ise Z ya da sabit terim ise sabit terim. Fakat x kare ile x benzer terim olamaz. Y ile y kare benzer terim olamaz. Başka y yok, başka sabit terim de yok. O zaman bu cebirsel ifadede benzer terim yoktur diyebiliriz. Şimdi sıra sizde. Durdurup çözüyorsunuz, oynatıp kontrol ediyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzda dört x kare eksi üç x artı iki y eksi bir cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı kaçtır diye sormuş. Bakalım. Birinci terimimizin katsayısı artı dörttür. Artı dört. İkinci terimimizin katsayısı eksi üçtür. Üçüncü terimimizin katsayısı artı iki ve son terimimiz, dördüncü terimimiz sabit terimimizin katsayısı yani kendisi eksi birdir. Şimdi bunları topluyoruz. Hatırlayalım. Sene başında sayma pullarıyla toplama işlemi yapmıştık. Bir araya getiriyorduk sayma pullarını. Burada da aynı şekilde yapacağız. Artı dördün yanına eksi üç tane sayma pulu getirdim. Ne oldu? Artı bir. Yani buradaki artılar, buradaki eksiler birbirini götürecek.
Artı bir. Bu artı bir ile bu eksi bir de toplandığında sıfır olacak. Ve kalan artı iki bu cebirsel ifadenin katsayılar toplamıdır. İkinci sorudayız. sekiz x eksi dört y artı bir cebirsel ifadesinin sabit terimi kaçtır diye sormuş. Sabit terimimiz değişkeni olmayan ifadeydi ya da değişkeni olmayan terimdi diyoruz. O da kimdir? Artı birdir. Üçüncü sorudayız. X eksi y artı iki cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı kaçtır diye sormuş. Burada görünmeyen birleri unutmamamız gerekiyor. X'in başında görünmeyen bir var. Y'nin başında da görünmeyen bir var. Ama bu bir eksi bir. Bir de sabit terimimiz var. Artı iki. Toplayalım. Artı bir, eksi bir, artı iki. Bunları toplarsak artı iki yapar. E peki biz sadece buradaki artı ikiyi alsaydık olmuyor muydu? Hayır, olmuyordu. Genellikle bu karışıyor. Bakın burada cevabımız da artı iki çıktı. Sabit terimimiz de artı iki. Burada x'in ve y'nin katsayısı yokmuş gibi düşünemiyoruz. Evet, bu soruda bu ikisinin toplamı sıfır oluyor. Fakat bunun sıfır olması bunları işin içine katmayacağımız anlamına gelmiyor. Eğer burası üç x olsaydı üç eksi bir artı ikiyi toplayacaktık. Artı üç, eksi bir ve artı ikinin toplamı iki değildir. Dördüncü sorudayız. dört x eksi iki a artı dokuz y z cebirsel ifadesinin değişkenleri nelerdir? Birinci terimimizde dört x'teki değişkenimiz x'tir. İkinci terimimizde eksi iki a'daki değişkenimiz a'dır. Üçüncü terimimizde artı dokuz y z'deki değişkenlere bakalım. Hem y'dir hem de z'dir. Burada y, z birlikte bir değişken değildir. Burada y başka bir değişken, z başka bir değişkendir. Y, z birlikte bir değişken olamıyor. Altıncı soruya geldik. Eksi dokuz x küp artı y kare eksi iki x eksi üç. Cebirsel ifadesinin terimlerini yazınız demiş. Birinci terimimiz eksi dokuz x küp. İkinci terimimiz artı y kare. Üçüncü terimimiz eksi iki x ve son terimimizde sabit terimimizde eksi üçtür. Bu cebirsel ifade dört terimli bir cebirsel ifadedir. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki ifadelerden benzer terim olanlarını belirleyiniz demiş. Belirleyelim. beş x ve dokuz y değişkenleri farklı olduğu için bunlar benzer terim değildir. Eksi iki a, beş a. İşaretlerin negatif ya da pozitif olmaları değişkenlere bir etkisi yok. Burada da değişkenimiz a, burada da değişkenimiz a'dır. Bu iki ifade benzer terimdir. iki x kare ve üç x. Burada değişkenlerimizin kuvvetlerinin farklı olması Buranın kuvveti birdir. Bunları benzer terim yapmaz. Kuvvetler farklı ise benzer terim olamazlar. Evet, değişkenlerimiz x'tir ama kuvvetlerimiz farklı olduğu için bunlar benzer terim değildir. dört x y, sekiz y x. En çok kafa karıştıran örneklerden biridir bu. Burada da x var, burada da y var, burada da y var, burada da x var. Ama yerleri farklı. X, y, y x. Çarpma işleminde değişme özelliği vardı. X, y eşittir y x diyebiliyorduk. Biz bunu hatta gösterirken a çarpı b eşittir b çarpı a diye göstermiştik. Bakın ta o zamanlardan beri aslında cebirsel ifadeleri kullanıyoruz. Bunlar benzer terimdir. X, y ya da y, x şeklinde yazılması çarpma işleminin değişme özelliği olduğundan dolayı bunları benzer terim yapar. X bölü üç ve iki x. Eğer değişkenimizin paydasında bir sayı bulunuyorsa, buradaki gibi x'i üçe böldüm. Bunu biz bir bölü üç çarpı x şeklinde yazabiliriz. O yüzden bu iki ifade benzer terimdir diyebiliyoruz. beş x kare y, üç x y kare. Kuvvetlere bakacağız. Değişkenlerimiz aynı ama kuvvetlerimiz de aynı mı? Burada x'in karesi var ama burada x'in karesi yok. Burada y var ama burada y kare var. Bakın hepsi farklı. Bir tanesi bile farklı olsa bizim için yeterliydi. O yüzden bu iki ifade benzer terim değildir. Peki değişkenimiz paydada olduğu zaman ne oluyor? Değişkenimiz paydaya geldiği zaman sekizinci sınıfta öğreneceğimiz negatif kuvvetler konusu işin içine giriyor. Fakat şimdi biz bunu öğrenmeyeceğiz. Sizin şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer değişkenimiz paydada ise bunun kuvveti bir ama paydada olduğu için bir gibi davranmıyor diye bilseniz yeterlidir. Paydadaki değişken normal bir değişkenle benzer ifade değildir. Bunu sekizinci sınıfta şu şekilde öğretiyoruz. X üzeri eksi bir, bir bölü x üzeri birdir. Yani arkadaşlar bu aslında bu ifademiz üç çarpı x üzeri eksi bir şeklinde yazılır. Bakın kuvvetimiz eksi birdir. Dediğim gibi bu sekizinci sınıf konusudur. Bu sınıfta öğrenmemiz gereken bir durum değildir. Siz sadece paydada olduğu zaman benzer terim değildir diye bilseniz yeterlidir. üç bölü x dört x ile benzer terim değildir. Şöyle deseydi üç bölü x iki bölü x ile benzer terim midir? Evet, çünkü burada ikisi de paydada. Ama burada paydada değil, normal yanında çarpan olarak duruyor. dört bölü üç x ve iki x. Burada x'imiz yine paydada. O yüzden bu paydada olmadığı için bu ikisi benzer terim Değildir dememiz gerekiyor. Bu da iki bölü x olsaydı dört bölü üç x, iki bölü x, evet x de paydadadır. O zaman benzer terimdir diyebiliriz. Ama bu paydada değil. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, fatamatikle kalın.